Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, şu gördüğünüz hesabımı, Gargara hesabımı arkadaşlar ne yapacağım? on dört bin kupa yapacağım. Ha, bu arada o bir bin on yedi rütbe yapacağım. Arkadaşlar çok uzatmadan bir geçelim, ben heyecanlıyım. Şu an ancak pusacağım. Dur. Kayıtta mıyız? Kayıttayız birader. Hadi. Aa, Colette yüzde yüz kazanacağız. Bu şey bizim. Aa, Türkiye efsane. Güzel. Bugün on dört bin kupa oluyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şöyle bir fırlanalım. Abi çok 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 heyecanlıyım. Hadi mega kutudan bakalım ne çıkacak. İnşallah en az aksesuar çıkacak diye tahmin ediyorum. Ee, maç uzun sürerse şöyle buradan videonu bir şey yapacağım. Donduracağım. <clears throat> Sonra açacağım. Tamam, şimdilik beş takım kalmış. dört takım. Hadi hadi son iki takım. Evet. Abi çok zor. Ha, Colette de oynamıyor ha. Bir rütbe, bir yükümüz var abi. Az son üç takım. Hadi son bir takım. Son bir takım. Bak. Hadi. Son bir takım. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi abi hadi hadi. Yes arkadaşlar, bugünler on dört bin kupa olduk. Hadi öz şeyimle öleceğim ben burada. <laughs> Teşekkür ederim. Yes. on dört bin kupa oldum. Arkadaşlar hazırsanız o güzel anları sizinle beraber kaydedeceğiz. on yedi rütbe şuradan. Ve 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 on dört bin kupa arkadaşlar, işte böyle. Şekli bundan koyalım şöyle. Dur. Heyecanlanmayalım. Peki on dört bin kupa olduk. Heyecanlanma. Abi heyecanlanmak hiçbir şey yok ya. on dört bin olduk işte, bu kadar. Abi aksesuar var ya. Aha abi altı yazmanı yazacak da. Kanka. Evet arkadaşlar. Evet ve ve Brock'un aksesuarı işte, bunu istiyordum ya. Arkadaşlar en azından <laughs> bir aksesuar sizinle beraber çıkarttık. Bu arada Brock'un ikinci aksesuarını da çıkartardık da. Neyse hadi bir deneyelim. Abi yirmi rütbe ya Brock. Neyse deneyelim. Olsun.
Dur. <clears throat> Bakalım nasıl bir şeymiş. Aa kardeşim Sprout Juan. Şöyle yaparım ben. Abi Sprout niye kırdın onu, ben başka şey için yapacaktım. Hadi bakalım. Şöyle. Abi buradan böyle tullansam ne güzel olur. Gel kanka. Gel gel gel. Ya abi siz korkaksınız ki. Oha bir takımı şey yaptı lan. Kanka dur. Abi işte böyle. Bir dakika süper gidiyoruz. Abi Brock öldürdüm. Şey yaptım ya. Adınca yapamadım. Kanka bir dakika. Coştu. Hemen coşuyor abi. Böyle bir şey yok. Abi süper. Süpersin abi. Adamsın. Abi ya. <clears throat> Neyse. Dur ben geleyim de işi çözelim biz. Hop şöyle on üç yüklü şelimizi atalım. Adam. Abi Sprout çok güzel oynuyor. Şurada birisi var mı? Atarım da abi. Oha ne kadar attı lan. Canı bayağı çok şey yaptı çıktı. Oo arkadaşlar gördünüz mü? İşte bu. Baba oynamak buna denilir. <laughs> Kardeşim sen orada kal. Hesaplaşmadayız. Kesin. Evet diyecektim de hesaplaşmada değiliz. Şuna bir atalım, hesaplaşmaya kalalım. Kanka ölsene ya. Hesaplaşmaya kalacağız biz. Abi! Ne diyorsun? Abi on bir canla. Neyse arkadaşlar. <laughs> Biz denemeye girmiştik. Videoya bakıyorum. beş dakika olmuş. Allah sizden razı olsun. <laughs> on dört bin olduksa bitti. Seviyorum. Öpüyorum hepinizden. Maç muç. Bu arada yirmi e, yirmi abone az kaldı arkadaşlar. Sizi seviyorum. İnşallah abone olursunuz. Bayağı bir kanalımız artar.